Bir hastamla dertleşiyordum. Azıcık da yargı dağıtıyordum. Hemen kısaca bu konuyu özet geçiyorum. Hastamızın bağırsak şikayetlerinden dolayı eliminasyon diyeti yapmak zorundaydık. Çünkü bazı gıdaları kendi de söylüyordu. Çok süt ürünleri tükettiğinde, gluten tükettiğinde durduramadığımız ishaller oluyordu. Tabii ki kök sorunları bulduk, testler yaptık, onlara yönelik bir tedavi protokolü oluşturduk ama bu dönemde de buna dokunan gıdaları keserek ilerlememiz gerekiyor. Diyetisyenlerimiz de ona çok güzel bir diyet listesi ayarlamış. Yaklaşık yedi sekiz çeşit kahvaltı seçenekleri vesaire oluşturmuş. Akşam öğünlerinde zaten onu çok değiştirdiğimiz menüleri yoktu. Etler, bakliyatlar vesaire güzel, keyifle gidebiliyordu. Gluten ve süt ürünlerini kestikten sonra on çeşit böyle farklı farklı döndüre döndüre kahvaltılar olsa da hastanın iki ay sonraki şikayeti şuydu. Aynı şeyleri yemekten çok sıkıldım hocam diye. Ben de dedim ki bu yaşına kadar kahvaltıda ne yemek yiyordunuz, bana ne yediğinizi söylerseniz belki size daha yardımcı olacak menüler de oluşturabilirim diye. Hastanın neredeyse otuz yıllık kahvaltısı sabah yediği poğaça, simit ve hafta sonları ailesel yaptıkları klasik Türk kahvaltıları. Bu kadar. Yani hasta otuz yıldır aynı kahvaltıları yapıyor olmasına rağmen sıkılmazken ona on çeşit menü oluşturulduğunda çok sıkıldığını, çok mutsuz olduğunu söylüyor. Bakın, damak tadınıza uygun, zevklerinize uygun seçenekler oluşturarak gitmek de bir seçenek. Zihinde direkt bloke oluşturup kendimizi ben bunu yapamıyorum demek de bir seçenek. Çoğunlukla sağlıklı yaşam yolculuğunda farklı açılardan farklı diyetler yaptığımızda oluşan, bizi mutsuz eden konu zihnimizdeki oluşan bu egonun değişime olan direnci çoğunlukla. Çünkü ona on çeşit seçenek de oluşturmamıza rağmen aynı şeyi yediğini düşünerekten mutsuz oluyordu. Ama otuz yıldır aynı şeyi yemekte bir sorun yoktu. Çünkü alıştığımız bu. Zihnimiz bizim alışık olmadığımız bir düzleme geçtiğinde, yıllardır yapmadığı bir şeyi yaptırmaya başladığında bir panik oluyor. Diyor ki hayır olmuyor, bir şeyler oluyor diyor burada. Yani biz her zaman yaptığımız şeyi yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? Ben her zaman yaptığım şeyi yapmadığımda güvende hissetmiyorum diyor bilinçaltı. Bu psikolojik bir direnç ve bunu kırmak da aslında hem kolay hem zor. Öncelikle sağlıklı yaşam konusunda kafamızdaki o direnci kıracak bakış açıları geliştirmeye başlayacağız. Zaten eğer diyetiniz dönemselse, dönemsel yapıyorsanız bu dönemsel bir durum ve ben bu dönemi nasıl zevkli geçirebilirim? Diyetisyenimden, doktorumdan nasıl zevk alabilirim? Seçeneklerimi nasıl çeşitlendirerek zevklendirebilirim diyeceğiz. Eğer uzun vadeli diyet yapmanız gerekiyorsa yeni seçenekleri bizi mutlu edecek damak tadımıza uygun versiyonlarda bollandırıp çeşitlendireceğiz. Yani aslında bu tarz durumlarda da çoğunlukla direnç zihnimizde ve bu değişime karşı bir direnç ve aslında insanoğlunun varoluşsal, mantıksal bir yolculuğu ama düzeltilebilir ve pozitif bakarsanız pozitif şeyler görmeye başlarsınız.